Ay.
Hangisi oldu? Kim oldu?
Adamın bacağı kopmuş baba.
Taksi mi vurdu? Taksi sesi ne geldi?
Taksi polise vurup yana çarpmış işte bariyere.
Ha, ha.
Bacağı kopmuş adamın. Ay. Çok kötü ses geldi ama. Herkes gitsin, Neco da orada.
Ne oldu lan?
Yolu açmıyorlar, Neco bağırıyor orada açın yolu diye. Kavga etmeseler bari ya. Ay adam kafayı yedi, adam kafayı yedi. Müşterisi miydi baba acaba adam?
Hmm.
Ay adamın bacağı kopmuş en kötüsü. Allah'ım sen yardımcısı ol ya Rabbim.
Ulan şimdi bu ikisi daha.
Allah'ım ya Rabbim sen yardımcısı ol. Allah'ım. Allah'ım sen ya. Titriyorum şu an. Annem gitti mi annem oraya?
Hmm. Burada ben tekneci burada.
Ay baba. Amca nerede baba?
Hmm.
Ay elim ayağım titriyor. Adamın bacağı nerede acaba? Onu alsalar bari. Kopmuş. Neco nerede?
Hmm.
Ay. Adamı kurtarsınlar Allah'ım ne olursun. Ay. Baba az daha su götürse miydin sen hadi. Baba.
Kız sesi böyle Ahmet geldi gitti ya.
Gitmedi ki daha.
Montaj diyorlar hem böyle. Polis otobüsüne ne götürmüyorlar?
Bilmiyorum ki.
Sen çekiyor musun onu?
Evet.
Yakın sen.